Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hemen Reyna'ya stalk atıyoruz. Evet. Bugün birlikte e, derecesiz gireceğiz. Seven oynayacağız. Sağ olsun benim arkadaşım e, dereceli e, cezası olduğu için her yerde çıkıp girer. E, o yüzden e, cezası var arkadaşlar. E, hemen derecesiz oynayacağız bugün. E, yanımda bu sefer iki arkadaşım var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Tamam, Miraç yine utandı. Çok normal. Buna alıştım artık ben. E, daha yeni yüklendi kafası.
Merhaba.
Evet.
Benim galiba.
Önce mavi ekran verdi.
Ben loading.
Arkadaşlar Miraç önce mavi ekran verdi. Sonra mavi ekran düzeldi ve yükleme yaptı. Merhaba dedi sonra. Biz ısındık bayağı bir. Bayağı iki tur falan derecesiz girdik biz. E, ön kanı da girdik. Isındık. Sizlere video çekebilmek için. Ee,
Jet, kardeşim olsam bu kadar sevmem.
Daha ısınmadım, ilk elim benim.
Gel biraz eğlenelim, okey?
evet, bu arkadaş yeni geldi. Uyuyor birazcık. Bu uyur gezer. <laughs> Devam.
Al Spike.
Spike'ı ben aldım. Sonra jet'e attım. Atamadım ama olsun. Şimdi attım. Tamam. Hadi gidelim. A mı B mi C mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Şey, A mı B mi D mi?
A diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim?
C mi <laughs> A mı B, A mı D mi C mi?
C diyeyim, B mi diyeyim, A mı diyeyim, D mi diyeyim?
A diyeyim. A, A.
Beyler İyon Şerif var, isteyen atabilirim.
Abi atsana.
Bir yardımcı olun hadi.
Dün bende de ki etak var fakir. <laughs>
Aşk gibiymiş ha.
Sessiz. Oğlum ne zıplıyor?
Shift.
Ya bu zıplıyor ya. Yürü. Sesimizi duyuyorlar duyacaklar.
Spike'ı yerleştir.
Abi Spike'ı gene.
Aa, kör oldum.
Reyna öldü mü?
Beni izleyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel abi koş.
Spike ortada düştü.
Pezevenk bir eğimi döndürmüş. Direkt kafama geldi pezevenk çocuk. elli beş yedi.
Abi videodayız, küfür etmeyin.
Kanka ben de çatışırken nasıl vuramadım ki onu anlamadım.
Nasıl iyileşeceğiniz
Sessiz.
iki.
Mete.
Eğimin yere bakıyorum orada kaldı biraz.
Sus.
Kör
Titredi öyle titredi.
Ya oğlum neyse gidiyoruz. Başla.
Sky flame atmıyorum kanka, yanlış anlama.
Ben oldum o.
Ben bana çatışırken nasıl vuramadım onu?
Şimdi sus diyorum ya.
Çocuk olmaz. O iş bende.
Acık susun ya.
Evet.
Acık sus, acık susun, acık susun. Adam ses kasamadı.
Acık.
Ha bir de küfretmeyin.
Sky cevap verse. Oğlum kim küfür etti lan?
Küfretmeyin, video çekiyoruz, ayıp.
Oğlum kim küfür etti? Aptal mısın sen?
Ayrı konuşuyoruz.
Kenara çekilin de göstersin.
Bir o şef atsana bana.
Gel.
Orada
Çanta yolda.
Ah be tatlım.
Atamadım be.
senin atacağın kere Sky'ı.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bro.
abi ne yapıyorsun ya? Vandal ne?
Alayım mı onu? Bro.
altmış reis.
Spike ortada düştü.
Biz öldük biliyor musun?
G G aynen.
Ya.
Cici ben bro.
Brrr. Tamam. Sürekli tavuk.
Orada.
Kanka bu gitme adam sana
Gel gel hadi.
Orada.
Miracın anlamı kutlu.
Dolduruyorum. İşaretimle.
Oğlum şu... Ben buradan gideyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o yüz otuz beş.
Aga be.
E, Jet de yüz kırk beş kanka.
Son otuz saniye.
Alın. Onu da alın.
Adamın vandalı var ama.
Reis'in altmış.
Jet'i de alırsın yüz kırk beş.
Reis'in altmış. Vuramadım.
Kör oldum ben.
Kör oldu, o kör etti.
Neyse sıkıntı yok. Neyse neyse. Senin günahı olmaz.
Ent ent sıkıntı yok. İkinci elimden elimde.
Al sana ciddiyet.
Sky Ion atsana.
Bir yardımcı ol. Sağ ol canım.
Bana da atsana.
Kanka istiyorsan şampiyon silah da var bana. Kim iste almıştı?
Ben
Yine.
Yardım edin.
Bana da atsana.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Ion çok güzel ya. Vandalı. Ay pardon şey.
Ion oynatır, Ion oynatır valla. Bak beni Ion oynatır. İlk el kanka benim hani.
Gözlerini kapatalım.
Alışamadım.
Ya
Jet gitme gitme gitme.
Ses vermeseniz mi?
Gel gel. Geri dön geri.
zıplamasam mı?
Spike taşıyıcımız düştü.
Ya Sky niye kendi rushlıyor ya?
Spike C'de düştü. Gözlerini
Birden fazla düşman oldu. Dolduruyorum. İyi.
Oy.
Çanta yolda.
Helal Sid.
Gelişine sıkıyordum.
Çanta yolda.
Dolduruyorum.
Orada.
Orada var.
Bomba attı.
Dolduruyorum.
Gel.
Arka.
Bombaladım.
Ya bu Enes pusuyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya. Enes gerçekten pusuyor.
Oğlum küfür, oğlum küfretme ya.
Ha. Özür özür.
Videodayız hadi. Normalde ediyorum da. Videoda etme bari.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın, gerisini bize.
Ee, İyon atsana Sky.
Bir yardımcı sağ ol canım.
Ben aldım.
Bana baksana.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Vandal'ında ne var?
Deli oldum.
Şu ritmi tutturalım.
Ve şarkı çalıyor.
Kanka bu zengin çıktı. Evet. Y basınca.
Şahin uçtu.
V değil.
Şahin.
Ben de Y.
Y Y. Bende de Y oğlum. T mi?
Ben de Q kanka.
Benzer bence.
Anam o kim?
V.
Orada.
Değişelim mi? Şampiyonla.
Bir adamlar burada.
Ya.
Öldüm.
Spike A'da düştü.
Yardım etsenize ya. Niye araya geziyorsunuz? Spike bende oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen yedi.
Adam kör atıyor hala arkaya döndü benim ya.
Sürünün peşine bizi düşmana
Abi giriyor, dikkat bozuyor.
Sky Vandal.
götürecekler. Bir yardımcı ol, sağ ol canım.
Yağmacı atsana ya.
Teçhizat lazım.
Sağ ol.
Niye veriyor?
Bütün oynayacağım.
Oynayamazsın ki.
Kalk bak.
Hayır böyle oyna. Abim oynuyor şu anda.
Tamam, sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun?
Arkandayım.
Kulaklık Miraç'ı arıyor.
Benim hesap mı bu?
Hı hı.
Benim hesapta nasıl oynuyor?
Oynayamam.
Ban yemedin mi?
Hayır.
Ya?
O dereceli değil ya. Bunda yemedi.
Ha, dereceli giremiyoruz mu?
E, girebiliyoruz.
Izdıraba gerek yok.
Niye aptal gibi crosslar yapıyor?
Videodayız abi.
Gel koru buraya ama.
Çekilin yolumdan. Şifacı indi.
Miraç desene, Miraç, Miraç desene şeyi.
Tamam da ben bunları yaşatmam.
Ayakta kalan
Spike taşıyıcımız
Efendim?
son oyuncu.
öldürüldü.
Ay abi
Şeyi desene Miraç
Spike
oğlum ya.
abine hani.
A'da düştü.
İnfo ya.
Neydi hani şey videoyu desene.
Git hadi git ha. Git hadi. Git hadi.
Benim şarj aletim nerede?
Abi videodayız. Videodayız.
Tamam benim şarj aletim
O parazitler burayı geçemeyecek.
Ne bileyim oğlum.
Şuraya geç.
Ben burayı kestim.
nerede?
Burayı kestim bu arada. Ben kesin keserim burayı.
Vandal alsana Miraç.
Yağmacı atsana.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ben aldım.
Ben aldım. Ben aldım.
Teçhizat lazım.
Oğlum ben aldım ya.
Hayır ben aldım. Ne diyor? Binerek cüzüsüz için bir vandal satın aldı.
Ben almamış mıyım? Önce ben tıkladıydım. Demek ki sen aldın demek. Varsın.
Nereden biliyorsun? Önce sen.
Ara ve
Hı?
Birini buldum.
Biri daha ölsün X basacağım zaten.
Dolduruyorum.
Geçiyor sen şimdi izle.
Böcek. Spike ortada düştü.
Arka full arka. Adam orada. Sen aldı benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç kanka kaç. Uğraşma vallahi.
Bu Spike çalışacağım da. Kill alırsam alırım, ne diyeyim. Bulurlar kanka, daha kırk saniye var çünkü.
Oo. Oo.
Allah'ım çok pro. Çok pro. Acayip pro.
Rüzgar.
Kanka vandal alsana.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Bana da atsana.
Sen bana etki at. Al. Sussan oğlum.
Eko kalın Eko. Jet. Reyna.
Ya gitsene ya.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Oğlum çok kötü sesi var şarkı söylüyor.
Aa ben niye vuruyorum?
Git ya. Ben ne bileyim oğlum.
Gel. Gel gel gel.
Oğlum bu da Şerif almış. Bu da Şerif oynuyor. Oynayabiliyor ya.
Sky kanka yapma be ya.
Spike C'de düştü.
Silah mı var sende? Silah olsaydı alırdım.
Ben sat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen niye öldün?
Beş canlı ne yapayım lan? Alırsın ikisini.
Birden var orada.
Evet.
Ben alamam.
Ben ne çıkacak?
Alırsın. Arkandan geliyor oğlum, arkan arkan.
Ben biliyorum.
Miraç bu el sende kanka.
Bence değil de.
Oğlum altı sıfır yeniyorlar lan. Alıyorsun böyle.
Son otuz saniye.
Spike aldım.
Değil böyle bizde.
Bir düşman kaldı.
Tamam. O da yanında hemen.
Ya
Ya oğlum skop açsana ya. Allah Allah ben bu el...
kapatınca alamıyorum.
Ya ben başlarım bu el ama. Yeter yani. F altı F altı.
İyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Arkadaşlar çok kötü oynuyoruz ya.
Eve dönün.
Niye vermediniz abi?
Şey versene oyunu.
Vermiyorum.
yedi sıfır skor var abi.
Yağmacı.
E, yani.
Teç sağ ol. Teçhizat lazım.
Arkadaşlar zaten şey çekemiyoruz. <laughs> Üç kilim var ya. Ben bir tane Reyna almam. Viper oynayacağım ben. Ben Viper'ı seviyorum.
Oğlum daha demin daha demin diyordun ya Reyna'yı stalk atmayın diye.
Bu mu Reis dediğiniz?
Şimdi ne diyorsun sen?
Oğlum oynamıyor ya.
Şahin uçtu.
Sabahtan beri ben Reyna oynayacağım, sen Reyna'ya el koyuyorsun. Şimdi diyorsun ki oynamayacağım ben diyor.
Evet ben Viper oynayacağım.
Tamam bundan sonra Reyna bende o zaman.
Dikkat dikkat.
Ha yüz yirmi.
Reis de bende.
Chamber yüz yirmi.
Benim dolduruyorum.
Lan! Oğlum ya!
Şahin uçtu. Kör oldu.
Niye bu kadar çekiyor şeyli ya?
Sobe.
Oğlum bağırma bağırma.
Bir düşman kaldı.
Yeter.
Hadi.
Oynasınlar o zaman ha. En sonunda bir el aldık lan.
Sinirlendik oğlum.
Daha dur, daha dur.
Ya kes sen de çeneni.
İtik atsana itik.
Daha dur daha dur.
İtik at itik.
Nereye duracağım ben?
İtik itik.
Var mı? Sağ ol.
Amacı.
Teçhizat lazım.
Seni gidi gidi.
Al bana al al.
Kanka bak at onun ne, ne oluyor atınca onu?
Ne?
Ha, özel güç ekleniyor. At bir yere istersen.
Dolduruyorum.
Öyle de alayım.
Av vakti.
Değişiyoruz mu? Mesela.
Olur.
İzci yok edildi. Şahin uçtu. Dolduruyorum.
Yok.
Reyna sen hayırdır birader?
Dolduruyorum.
Aa!
Ciao. Dolduruyorum.
Mete öldük. Mete Mete Mete. Allah!
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Hayır.
Helal lan.
Ananı. Ya mermi bitti amına koyacağım ya.
Kafa kafaya girersek kara da alırız Jet.
Küfür etme oğlum, videodasın.
Adam bile biliyor Mete.
Aynen.
Yağmacı yağmacı.
Hı, küfür edip duruyor konuşuyor.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Küfür etme, küfür etme.
Teçhizat lazım.
Ya çok güzel aldıydım ya. Of. Dönemedim orada.
Ben dıt koyacağım ya. Yemin ediyorum dıt koyacağım.
Çatırdatalım.
Sansürle kanka oralara sansür yap.
Şahin
Lan.
Nasıl?
kör oldu.
Ne ne ne?
Sansür.
B'de düşman
Benden bana ne reis.
Let's go bebe.
Ne görecekler?
Başlat.
Gözlerini kapatalım.
At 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 at. At.
Dolduruyorum. Orada.
Dolduruyorum.
Oğlum!
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Hazır mıyız?
Ya oğlum ne? Fırlattım lan.
Ee,
Fırlattım ya oğlum ultiyi ya.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
İyi o şerif atsana. Sky.
Aynen Şerif.
Bir yardım sağ ol.
Ben aldım.
Aldım bak. Ben aldım. At.
Şimdi bir tane daha atsana. Sky.
Bir yardımcı olun hadi sağ ol canım.
Ben başlıyorum ya.
Oğlum.
Hadi biraz hareket.
Şurada kanka bir tanesi.
Oğlum ben niye ölüyorum?
Ente ente sıkıntı yok ente.
Öldük. Mete boşuna bağırma.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
elli beş yedi.
Çok kötüyüm ya. yüz yirmiymiş adam.
Bu yarının son turu. Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Vandal atsana Sky.
Bir yardımcı olun hadi.
Sky.
Sağ ol.
Yağmacı atsana. Sky. Vandal atsana.
Versene. Lan Sky ver.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Ver. Oğlum versene.
Ya benim vandalımı ver. Ben aldım onu.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Miraç ver şunu.
Oğlum bu benim ya.
Ortada düştü.
Ya oğlum ben aldım ya sana ver.
Hani oğlum almamışsın yazmıyor.
Ya yalan atma ver şunu ya.
Bak tamam bak. Bak istedim almamışsın oğlum bak.
Çekilin yolumdan.
Oğlum ver şunu ya.
Yukarı.
Enter'a bas bak oğlum almadın.
Spike C'de düştü.
Tamam işte almışım. Ni niye yalan söylüyorsun?
Hadi. Almadın oğlum.
Kaptım Spike'ı.
Amına koyayım ha, adam da vandal aldı ya.
Enseledim.
Geçmiş turun ki.
Bomba dostum yolda.
Diğer turun ki.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya elimdekini ya.
Yeter be! Salondan gelmiş.
Oğlum adam arkadan gelmiş, konuşsana ya.
Duymuyorsunuz mu lan?
Taraf değiştiriliyor.
Ölümün senfonisi.
Adam duymuyor lan.
Merak etmeyin.
Abi niye konuşmadın ki arkadan geldin?
İnsan alışır.
Niye söylemedin?
Oğlum ses kasamıyor mu Phoenix? Ses kasamıyor mu?
Sus kanka ya. Arkadaş erkeğim ya. Oyunu kaybedeceğimizi anladım.
Niye şu
Bir dakika sürü verin ya. Uğraşmayalım. Boşa zaman kaybettik. yedi sıfır iken verecek. beş tane böyle oyun oynuyoruz. iki kişi üç vurmuş.
İki kişi üç, üç vurmuş. <laughs>
Allah Allah, ben on vurdum.
Ya ananın amıymış ama ha.
Ay.
on üç ne lan? on üç geldi.
Mete sakin. Hasan buralara kesersin.
Ya ben bir daha bir dahakine ben gelmeyeyim ya.
Aynen.
Tamam kalkacağım, çek. Yemek
Kör oldum.
Çıkma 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 Sky, parçalarlar seni, çıkma.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Spike C'de.
Soluna dikkat et.
Ya gebermiyor adam.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Nice kanka.
<laughs>
Sky kafanı ya.
Bizi böyle kör et.
Sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
elli beş.
Sky yani iyi ki bir kill alabildin ya.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış
F beş ver, F beş.
Verin kanka ya, salak mısınız?
sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Çevireceğiz <laughs> çevireceğiz.
<laughs> Neyini çevir?
Of.
Çeviremeyecek adam mıyız biz ya? Çevireceğiz öyle.
Tamam.
Amacı atsana.
Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Videonun sonunda e, kaybettik ve e, şey ben orada kayıt durmuş kendi kendiliğinden. O yüzden baştan şimdiden özür dilerim. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.